Merhaba, yine bir video çekimindeyiz, tanıtım. Murat Bey kardeşim, benim yan komşum. Toprağın yumuşak olduğunu görünce, güneş çıkınca ellerini eline bel, belmatiği aldı ve çalışma yapıyor. Burayı da yarım saat gibi bir sürede yapmış. Görünce hemen ben de dedim bir video çekeyim. Murat Bey kolay gelsin.
Sağ olun Yüksel Bey. E, çok güzel bir ürün kazandırdınız bizlere. Yaklaşık dört senedir kullandığım bir ürün.
Evet.
Görüyorsunuz. E, hem kısa sürede hem de daha toprağa kolay işliyor. Normal anam babam usulü bellerde iki seferde işlediğimiz toprağı tek seferde gördüğünüz gibi bakın
Evet. Biraz daha açabilir misin abi? Yani bir yirmi santim arayı genişletsen, heh, orayı bile kaldırır yani.
yani
Bak. Heh, devir, devir daim yapıyor toprağı. Görüyorsunuz. Kesek bile kalmıyor.
kalmıyor.
Bazı müşterilerimiz soruyor acaba e, kesek kalıyor mu falan diye.
Yok işte görüyorsunuz bak dağılıyor.
Bunlar helva gibi dağılır. Aynen.
Bakın şuna bak. Çok güzel bir ürün.
Evet.
Biz eskiden bu ürünümüz yokken buraya bir gün iki gün uğraşıyorduk. iki üç saatte.
Bel küreğiyle.
Bakın. Şuna bak.
Biraz da yaş değil mi toprak?
Tabi biraz yaşlılığı var.
Evet. Yani bir hafta sonra yapılsa daha güzel olurdu.
Yani daha da e, verimli olur.
Evet.
Şu olmaz yani en azından.
Aynen. O da helva gibi.
Bakın. Şu çıkmaz.
Bura bizim evimiz. Murat Bey'in evi de bu yalı. Çok teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık Murat Bey.
Rica ederim. Rica ederim. Abi gerçekten şey ya.